Polisi arar ihbar ederim. Sakın bana yamuk yapma.
Ee ne yapacağız şimdi baba?
Bu soyguncunun ortağı Nuri amca.
Bak görüyor musun Nuri babacığım? Demek ki Osman babacığım tek başına yapmamış, bir tane ortağı varmış. Ulan madem ortağın gerekirdi, beni niye aramadın da?
Saçmalama Ali Kemal. Bu mesaj Osman'a değil gerçek soyguncuya gelmiş. Osman haklıymış çocuklar. Birisi suçu Osman'ın üstüne yıkmaya çalışıyor.
Lan ben şimdi nasıl sinirlendim ya. Nuri Baba, ya bu adama mesaj atsana sen. Bir yer söyle, oraya gelsin. Bunun ağzını burnunu ben orada bir güzel kırayım ya.
Arif helal olsun oğlum. Gel Mert. Dediklerimi yaz. Ben ortalıkta fazla dolaşamıyorum. Payım bende. Kavacık'taki parka gel, seni orada bekliyorum. Payını da vereceğim.
Ha, bak bu güzel oldu işte. Lavuk şimdi oraya bir gelecek, ben onun